Kriptrade'den herkese merhabalar. Bugün otuz bir Mayıs Çarşamba. A B D borç tavanının arttırılmasına yönelik anlaşma sonrası gözler tarım dışı istihdam verisine çevrildi. Dolar endeksi ve V I X yatay seyrini korurken Nasdaq günü pozitif kapattı. Bitcoin yirmi yedi bin dolar seviyesinin üstünde seyrederken piyasa olası bir hareketlenmeyi ise istihdam verisi sonrası olmasını bekliyor. Günün öne çıkan haberi fintech işbirliği oldu. Birleşik Arap Emirlikleri ve Hong Kong Merkez Bankaları kripto para ve finansal teknolojilerin gelişimine yönelik regülasyonlar konusunda işbirliğine gidiyor. İki ülke ortak programlarla bilgi paylaşımını arttırmayı ve finansal altyapıyı sağlamlaştırmayı planlıyor. Bu tip gelişmeler kripto para dünyası açısından birçok yeniliğe de kapı aralayacak gibi gözüküyor. Piyasada dünden bugüne en çok yükselen coinler S X P, ARPA ve G R T oldu. Araştırma ekibimizin incelemeleri sonucunda bugün takip edeceğimiz coinler ise ARPA, C H Z, D O T ve E N J. Uzmanlarımızla iletişime geçerek işlem yapmak istediğiniz coinlerle ilgili destek alabilirsiniz.